Girmez var.
Merhabalar arkadaşlar. Bugün de sizlere kömürlü tam otomatik Fabem kazanımızı tanıtıyoruz. Tabii ki kömürlüdeki Volvo bu. Bunun üstüne daha bir ürün yok. otuz beş binlik tam otomatik kazanımız. Her türlü, hemen hemen her türlü e, kömürü yakmaktadır. E, sizi şöyle göstereyim yandığını. Neler yakabildiğimizi gösteriyorum.
Kütüğümüz bayağı büyük Halil Bey. Aman dikkat.
Kütüğümüz çok büyük. Tam kütük. Yani kütük denince, kütük denince bu, bu işareti.
Tam kütüğü at. İçine atıyoruz.
Abi tamam ya.
Kazanımız otomatik ya.
Evet.
Şimdi vatandaş odun yakmak istedi miydi? Bu şekilde atabiliyor yani.
Tabii canım, tabii tabii. Yani şuradaki görüyorsunuz elli litre genleşme tankımız var. Neredeyse bu kadar, buna yakın bir kütüğü atabiliyoruz. Yani büyük yağ tenekelerinden da biraz daha büyük kütükleri tek seferde atabiliyoruz.
Şimdi şunu söyleyeyim. Ee, X X marka kazanlarda atıyorsun, alta düşüyor.
Böyle bir, ya bunlarda öyle bir şey yok. Öyle bir şeyle karşı yok, kesinlikle.
Alta düşmüyor yani. Küçük parça odun da atsak.
Kesin ne her ebat atabiliyorsun.
Oo, çok güzel.
Her ebat atabiliyorsunuz. Her türlü yakıtı yakabiliyorsunuz neredeyse. Müthiş yanıyor. Derecemizi alalım. Çok kısa bir sürede nasıl yandığını görebiliyorsunuz. Kaç saniyede bir durup kaç saniye kömür alacağı ekranımızda mevcut. Bekleme süresi, kömür alma süresi, besleme süresi hepsi tek tek yazmaktadır.
Kömür haznemizi görebilir miyiz? Mesela ne kadar büyüklükte kömür yakıyoruz?
Kömür, kömür haznemizi görebiliriz. Buradan açıyoruz. Gel kardeşim. Buradaki eleğimizi görüyorsunuz.
Büyüklüğünü gösterme amaçlı şöyle elimi koyayım.
Yani şöyle bir şu telefonu gösterelim.
iPhone on üç telefon rahatça içine geçebiliyor.
Evet abi. Bu şekilde içine geçebilecek kapasitede. Şu an kömür az olduğu için duman verebilir. Bunu zaten kullanıcılar bilir. Kömürü denemek için çok az attık şu an zaten. Burada boilerimiz var zaten. Her kazana montaj yapılabilen. yirmi dört, yirmi dört saat sıcak su kullanabiliyorsun kazan yandığı sürece.
Boiler ne işe yarıyor Halil Bey? Kazan yandığı sürece kış aylarında.
Kesinlikle çok yüksek sıcaklıkta suyunu alabiliyorsun. Burada göstergemizde su basıncını görebiliyorsun.
Evet.
Bununla alakalı bir sıkıntımız yok zaten. Bu emniyet ventilimiz e, ters durumlarda elektrik falan gittiği zaman kazanımızın emniyetini alması için. E, burada da kazan sıcaklığımızı görebiliyoruz. Bir şey daha var. Temizlik.
Evet. Temiz.
Evet.
Onu nasıl yapabiliyoruz?
Temizliği çok kolay.
Diğer kazanlar gibi değil.
Alev taburaya gelmiş Halil Bey.
Gelir. Gelir. Çok şiddet. Kütük güzelmiş.
Evet.
Kazan ne kadar güzelse kütük de o kadar güzelmiş. Bu şekilde temizlik yapıyoruz. Çok kolay. Diğerleri gibi değil. Fırçayla falan filan uğraşmanıza gerek yok. Çok basit.
Mükemmel.
Mükemmel. Müşterimize hayırlı olsun.
Mehmet abi sizi de alalım buraya. Buyur abi.
Mehmet abim gel.
Buyur abi. Bizimle nasıl iletişime geçtin Mehmet abi? Öncelikle onu sor, soralım sana.
Yani hangi kanalla bir tavsiyeyle mi?
Vallahi bir arkadaşın tavsiyesiyle geldim. Ee, Allah razı olsun o arkadaştan da sizden de. O tavsiyeyle geldim.
Senin de abi şimdi.
Sobamı aldım. Allah razı olsun. İnşallah memnun oluruz. Ee, çok iyi olur inşallah.
Kesinlikle memnun olacağınız hiçbir şüphem yok.
Memnunuz.
Tabii bunu böyle kullanmıyoruz. Hemen üstünü kapatıyoruz.
Ha, herkese de tavsiye ederim.
Evet.
Değil mi?
Üstü açık çalışıyor, kapatacak.
Mehmet Bey. Bu şekilde hemen kullanmıyoruz. Hemen kapatıyorsunuz bu şekilde.
Abi üstünü kapatacağız tabii inşallah.
Tamam.
Hayırlı olsun abim. Güle güle kullan inşallah.
Teşekkür ederim. Abi Allah razı olsun.
Ustalar nasıl eşlik?
Sağ ol abi.
Ustalarımızı da gösterelim.
Ya, ustalar da göster.
Erkan Usta.
İşçilik harika söyle makinesi.
Köyden yeni bir müşterimiz inşallah. Ee, Hasan Usta.
Bu da Şevket Bey.
Ee, Şevket Bey.
Ben de alakası yok.
<laughs> Şevket Usta. <laughs> Abim de inşallah yeni müşterimiz olacak köyden.
İnşallah.
Evet. Hayırlı olsun inşallah.
Beni niye Şevket yaptın abi?
Mehmet abime hayırlı olsun, güle güle kullansın inşallah.
Allah razı olsun. İşin gücün rast gelsin.
Bir dakika, ben şimdi Şevket diyeyim.
Sen alın Şevket.